Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere şey göstereceğim. Neydi o? Hı. Arkadaşlar nasıl Samsung'larda klasör oluşturulur onu göstereceğim. Aslında bu çok kolay bir şey arkadaşlar. Ben de bunu oluşturmak için arıyordum arkadaşlar. Bunu bulmak isteyenler için video hazırlamak istedim. Bunu bilmek isteyenler için hazırladım. Arkadaşlar Apple'larda nasıl olduğunu belki gösterebilirim. Ama belki Apple'larda olduğunu belki gösterebilirim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ama bunu arkadaşlar yapmak herhalde Apple'larda şeylerden olur diye düşünüyorum. Apple'larda ayarlardan olur diye düşünüyorum. Göstereyim hemen. Mesela arkadaşlar, siz şu anda mesela benim şu anda Samsung diye bir klasörüm var. Bunu buradan ekleyebiliyorum. Ne ekleyeceğim ben mesela? Kamera. Kamera eklenmiş. Gördüğünüz gibi kamera eklenmiş. Bunlar Samsung diye bir tane şey yaptım arkadaşlar. Oyun ile yardımcıları diye yaptım. Oyunları ben yapmadım arkadaşlar. Oyunları <laughs> başkası yaptı. Başka bir program yaptı. Ben ilk önce hemen vakit kaybetmeden göstereyim bence. İlk önce arkadaşlar hangisiyle yapacağınızı başlıyorsunuz. Mesela ben Google diye yapacağım. Chrome klasör oluştur. Evet arkadaşlar, dedem odaya daldı da size göstereceğim şimdi. Nasıl yapılır? İşte. Ben şunu kaldıracağım. Evet arkadaşlar, ilk önce şey yapıyorsunuz. Bir tane uygulamayı klasör oluşturup basıyorsunuz. Buradan klasör adını giriyorsunuz arkadaşlar. Ben Google ve Chrome yazacağım. Chrome. Tamam. Şimdi buradan arkadaşlar ekleyebiliyorum. Şuradan. Google haritalar mesela. Başka ne olabilir? Chrome, Google.
Meslekte bir sürü çeşitli insanlarla karşılaşıyoruz. Benim hiçbir zaman hiçbir kimseye yerdiğimi asla göremezsiniz.
Çünkü ben bütün insanların haklı
Türk Play. Ha, bak bir de şurada Google varmış arkadaşlar.
Elbette ki bazı ya da problemleri olabilir.
Başka
Belki hayat ona bunu getirmiş olabilir. Belki hiç çocuk istemiyordu yapmak.
Bunu koyalım.
Eşlerden mecbur çocuk yapmış olabilir. Bir bakış
Ve tamam deyin arkadaşlar. Yaptıktan sonra ve ben Google ve Chrome'ye bakıyorum. Gördüğünüz gibi Google ve Chrome'de istediğinde çıkıyor. Mesela Samsung'a bakıyorum. Samsung'da çıkıyor.
Birbirini etkiler.
Oyun ile yardımcılara bakıyorum. Oyun ile yardımcıları çıkıyor.
Ve onu anlamaya çalışın. Yoksa siz bunu yaşamamak için.
İşte arkadaşlar. Klasör oluşturmak bu kadar kolay bir şey. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Annenizden.